Merhaba arkadaşlar. Bugün Wix'le nasıl site kurulur onun ikinci bölümünü yapacağız. Tamam. Hı. Sitemiz bu. Haber bloğu yapmıştık. Önceki Wix'le site yapma bölümü. Bu yazıları ben yazmadım. Siteyi yapınca bu yazılar çıkıyor. Hı. Şimdi siteye nasıl yazı eklenir size onu öğreteceğim. Ha, bir dakika. Yazı eklemek için bir şey. Ha. Site nasıl yayınlanır onu öğren. Şurada neyse, siz göremiyor olabilirsiniz. Yayınla diye bir buton var. O butona basıyoruz. Sonra e, ilk kez yayınladığımız için bizden e, bir web site adresi yapmamız ve web sitemizin adresini yazmamızı istiyor. Kendi domainimizi, domainimizi bağlayarak e, sitemizi tüm dünyayla paylaşabiliriz ama e, kendi domain, kendi adresimizi yazarak sadece ba- sitenin bağlantısını insanlarla, insanlarla paylaşarak e, katı girebilirler siteye. Şimdi ben sitenin adresini haber bloğu, Türkçe karakter kabul etmiyor. O yüzden haber blogu yazıyorum. Nokta falan koymanızı kabul etmiyor. Sadece domain olabiliyor. Domain'de sonraki videoda, sonraki Wix'e site kurma videosunda anlatacağım. Yayınlama devam et diyorum. Ben siteyi yayınlıyorum. Tamam. Sırada ne var? Yok. Domain bağlarsınız. İsterseniz buna basarak, istemezseniz tamam dersiniz. Burada bildirim var. Sitenizi yayınlamanın tam zamanı. Ben zaten az önce yayınladım. Sonra burada editöre git var. Onu daha sonra anlatacağım. Sonra yayınlanan yanında hemen ön izle diye bir yer, onun yanında yüksek var. Yükselti sonraki videolarda göster. Ön izle var. Siteyi böyle ön izleyebilirsiniz. Basıyorsunuz. Yakında diyor. Şimdi siteyi üyeler nasıl görüyorsa o şekilde şimdi biz görüyoruz. Siteyi tekrar düzenlemek için burada bir buton var. Adı, adı editöre geri dön. Sitenizi, sitenizde çalışmaya devam etmek için adı editöre geri dön düğmesine tıklayın diyor. Tamam diyoruz. Sonra adı editöre geri dön diyoruz.
Şimdi siteyi editöre yükleyeceğiz. Burada editöre gittiği bir buton var. Ona basıyoruz. Bize böyle bir ekran çıkıyor. Editörle tasarım tamamen özgür olun diyor. İstediğin gibi sürükle ve bırak. Geçmiş tasarım araçlarını kullan, keşfetmeye devam et. Burada editörde nasıl bir şey yapacağımızı gösteriyorlar. Evet. Editörde bunları yapabiliyoruz. Sonra burada da editöre geçip adıya geri dönmeyi önermiyoruz. Editörde yaptığınız değişiklikler sitenize gösterilmez diyor. Sitede gösteriliyor. Üyeler de görüyor bunu ama niye gösterilmez yazdıklarını anlamıyorum. Adı da kala basarak böyle adı da kalabilirsiniz. Tekrar. Editöre geçe basarak sitenizi böyle editöre yüklüyor. Evet arkadaşlar, sitemiz şu an editöre yüklendi. Şimdi size siteye yazı eklemeyi göstereceğim. Adı da yazı ekleyemiyorsunuz. Editörde ekleyebiliyorsunuz. Ekle diyorum. Ekle diyorum. Sonra burada metin kısmına geliyorum. Sonra burada istediğiniz yazı tipini seçebilirsiniz. Birinci başlık, ikinci başlık, üçüncü başlık, dördüncü başlık, beşinci başlık, altıncı başlık ve paragraflar var. Sonra başlıklar, büyük başlık, büyük harfli, küçük başlık, iş başlığı, hikaye başlığı, klasik başlık, kocaman, keyifli başlık, başlık sanatı, şık başlık, kalın başlık, başlık, minimal başlık, masal başlık, sıska başlık, romantik, magazin başlık. E, haber sitelerine magazin başlığı kullanabiliriz. Bu haber sitesi magazin başlığı kullanacağım. Eklemek için sürükleyip bırakmanız yeterli. Sürükleyip bırakıyorum. Tamam. Şimdi metni düzenle diyorum. Şu araçları da kaldıralım. İşinize yarıyorsa bu araçları kaldırmayın. Yaramıyorsa kaldırın. Ben kaldıracağım. O kaldırdığınız araçları veya hiç kullanmadığınız araçları getirmek için araçlar diye bir menü var burada. Oradan getirebilirsiniz. Neyse tamam. Metni düzenle dedim. Buradan yazı tipini değiş değiştirebiliriz. Tema değiştirebiliriz. Yazı boyutunu değiştirebiliriz. Yazı rengini değiştirebiliriz. Arka plan rengi siyah olduğu için şu an yazımız pek gözükmüyor. O yüzden yazı rengini beyaz yapayım. Beyaz gibi bir renk seçtim. Ha, beyaz burada. Tamam.
Kapata basıyorum. Sonra burada başka şeyler de var. Efektler. Karakter ve satır araları, dikey metin, S E O ve erişebilirlik. Hepsi var. Sonra buraya e, sitemize hoş geldiniz yazalım. Hmm, haber sitemize hoş geldiniz. Yazdım. Haber sitemize olmuş. Haber sitemize hoş geldiniz. Yazdık. Tamam. Şimdi burada bir şeyler var. O şeyleri kolayca silebilirsiniz. Buradaki metni sağa tıklıyoruz. Sonra sile basıyoruz. Sile basınca siliniyor. Sonra burada tasarımını kaydetmeyi de anlatıyorum. Sağ tıklıyoruz yine. Sonra burada tasarımlarımı kaydet diye bir düğme var. Ona basıyoruz. Tasarım adını soruyor. Tasarım adı e, menü olsun. Menü olsun. Tamam, menü yaptım. Enter'e basıyorum. Kaydet. Sonra tasarımların ekle kısmında burada tasarımlarımda. Şu an tasarımlarım menü var. Tasarımlarımı böyle yönetebiliyorum. Menü de bu. Burada. Silebiliyoruz. Silince uyarı. Menü tamam. Tasarımlarımı gönder. Sen istediğine emin misiniz? Tasarım sitenize eklediğiniz yerde görünmeye devam eder diyor. Sil bas, sile basıyorum. Artık menü yok. Tamam. Şimdi size sayfa eklemeyi göstereceğim. Şurada menüler ve sayfalar diyor. Basıyorum. Sonra site menüsü. Burada tüm sayfaları görüyorum. Sayfa ekle diye e, sayfa adını yazmamı istiyor. Bu da yeni sayfa. Buraya basıyorum. Burada adını değiştir var. Basınca böyle adını her şeyi yapabiliyorum. Ee, her sayfası. Ara kısmını da sonraki videoda gösterebilirim. Sonra buraya tamam diyorum. Veya başka bir yere tıklıyorum, öyle oldu. Bunlar çapa. Çapaları anlatırım sonra. Sonra çapaları böyle basarak sil diyorsunuz. Silinen sayfalar geri gelmez diye falan demeliydi ama demedim. Sonra öyle sayfaları gösterdik. Şimdi blog sayfaları var. Blog sayfalarını silemiyorsunuz. Herhangi birisini silerseniz sitenizden blog özelliği yok oluyor. Artık blog yazamıyorsunuz. Sonra burada sayfa geçişleri var.
Sayfa geçişlerinde burada çıkış giriş olarak sayfalardan geçiyor. Çapraz geçiş olarak böyle geçiyor. Şu an çıkış giriş olarak geçiyor. Çapraz geçiş geçebiliyor seçersiniz. Böyle yatay geliyor. Burada da dikey geliyor. Dikey geliyor sayfanız. Sonra hiçbirine basarsanız da normal direkt geliyor. Ben yatay sayfayı falan tercih edebilirim. Dikey de olabilir. Neyse. Biz çapraz yapabiliriz. Tamam, çıkış giriş yapalım. Çıkış giriş. Tamam. Sonra değişikliklerin adı da böyle kaydetme yok. Direkt yayınlamanız lazım sitenizi kaydetmek için. Ama editörde burada kaydet var. O kaydeti yani şu an benim sitem otomatik kaydediliyormuş. Otomatik kaydetmek istemiyorsan burada Kontrol Alt A varmış. Bir deneyelim. Kontrol Alt A. Hadi. Tekrar yapalım. Kontrol Alt A. Kontrol Alt A. Kontrol Alt A. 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 Sonra A diyorum. Ha, kapalı. Otomatik kaydetme kapalı. Tekrar açmak istiyorsan Kontrol Alt A. Kontrol Alt A. Kontrol Alt A. Neden gelmiyor? Üzerine basınca normalde kaydedecekti ama biz siteyi yayınlamadığımız için editördeki değişikliğinizi kaydedin diyor. Eğer Wix Adı'ya geri, geri Wix Adı'ya git dersiniz, Ad, Wix Adı'ya geri gidiyor. Değişiklikleri kaydet diyor dersiniz, değişiklikleri kaydeder. Değişiklikleri kaydedelim. Kaydettik. Tamam. Sonra burada site ay ayarlar ayarlar kısmında tıklıyoruz. Burada ee, neredesin? Burada adıya geri dön olacaktı. Nerede? Adıya geri git olacak burada. Adıya geri gitti. Basınca adıya geri gidiyor yani. Sonra burada yayınlayalım sitemizi. Değişikliklerimiz silinmesin. Zaten otomatik kay kaydetme de yok. Kapalı. Bu şekilde o bu şekilde işe yaramıyor işte. Yayınlaması hızlı ama editör taşıması yavaş. Tamam. Güzel. Domain mevcut resim olabilir. Haber bloğu nokta com. Böyle baktığınızda hemen tüm dünya sizi görebilir.
Mobil siteyi görüntüleyin diyor. Bilgisayardan yapınca mobil siteyi düzenleyebiliyorsunuz ama telefondan yapınca bilgisayardakini düzenleyemiyorsunuz. Mobil tıklıyorum. Şu an telefon ikonu gelecek buraya. Telefon ikonu gelecek mobile düzenle deyince. Evet. Telefon ikonu geldi. Haber sitemize hoş diyor. Hoş geldin, hoş geldin. Burada gizli öğeler var ama bilgisayardan yapınca gizli öğeler yok. Telefonda hep yapacağınız şeyler birazcık daha az. Sınırlı. Evet. İkinci sütun tüm sayfalarda gizliymiş telefonda. Tamam. Şimdi bilgisayara geçiyoruz. Siz bilgisayarda kullanmak üzere. Bir dakika. Şimdi bilgisayara geçiyor. Ben de şu kaydetişini şöyle yapıyorum. Bir dakika. Hadi. Otomatik kaydetme kapalı. Bu şekilde. Hadi. Kaydetme üzerine.